Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'in Medine'ye hicret ettiği günlerdi. Medine'nin on bin dolaylarında nüfusu vardı. Medine'de Yahudiler de vardı. Üç büyük Yahudi kabilesi vardı. Beni Kaynuka, Beni Nadir ve Beni Kureyze kabileleri. Peygamber Efendimiz Medine'deki bütün farklı dinlere mensup insanlarla bir araya geliyor ve ortak bir deklarasyon yayınlıyorlardı. Medine Vesikası dediğimiz bir protokoldü. Bu vesikaya göre taraflar birbirlerinin hukukuna saygılı olacaklar ve dıştan gelecek herhangi bir saldırıya karşı ortak mücadele edeceklerdi. Medine'de bir İslam toplumu oluşuyordu. Medine'de İslam'ı yaşamaya, İslam'ı tebliğ etmeye engel bir durum yoktu. Öncelikle bir mescid inşa ediliyordu. Onunla beraber eğitim faaliyetleri başlıyordu. Hazreti Fatıma annemiz İslam toplumu kadınlarının ilk öğretmenlerindendi. İslam Medine toplumuna bir ruh veriyordu. Bir dinamizm veriyor, bir hareketlilik kazandırıyordu. İslam Medine'de daha süratli yayılıyordu. İslam'ın büyümesi Yahudileri rahatsız ediyordu. Özellikle kuyumculukla uğraşan Benu Kaynukaları daha bir tedirgin ediyordu. Benu Kaynuka Müslümanların durumunu Mekkeli müşriklere bildiriyor, hatta Mekkelileri kışkırtıyorlardı. Onları Efendimiz birkaç kez uyarmışlardı. Medine vesikasına bağlı kalmalarını hatırlatmışlardı. Hicretin dokuzuncu ayıydı. Bardağı taşıran bir olay yaşanıyordu. Ensardan Rabia kabilesine mensup tüccar bir sahabi kadın vardı. Zaman zaman kuyumcular çarşısına uğrar, alışveriş yapardı. Özellikle tanıdığı ve sık sık alışveriş yaptığı bir kuyumcuya girmişti. Kuyumcu Benu Kaynuka Yahudilerindendi. Kuyumcu dükkanında bazı Yahudiler de vardı. Sahabi kadın ticarete ilişkin konuşurken oradaki Yahudiler kadının arkasından elbisesini etek kısmından bir üst noktaya düğümlemişlerdi. Kalkmak istediğinde ise olan olmuştu. Eteği yırtılmış ve elbisesi açılmıştı. Çok zor durumda kalmıştı. Kadın bu onur kırıcı hale dayanamayarak feryat etmeye başladı. Oradaki Yahudilerse kahkahalarla gülüyor ve alay alıyorlardı.
Oradan geçmekte olan genç bir mümin hemen olaya müdahale ediyor ama oradaki Yahudiler bu genç mümin üzerine saldırıyor ve şehit ediyorlardı. Medine'ye bu haber anında yayılıyordu. Medine bu olayla çalkalanıyordu. Efendimiz hayata insanın onurunu merkeze alarak bakarlardı. İnsan eşrefi mahlukattı. Dünkü cahili toplumda kadının onurundan söz edilemezdi. Kadın büyük ölçüde bir meta gibiydi. İslam'ın değerlerinde ise kadın da erkek de varlıkların en şereflisiydi. Peygamber Efendimizin nezdinde ensar kadının yaşadığı talihsiz olay asla arizi, önemsiz veya teferruat gibi ele alınmıyordu. Bu konuda himaye, tazminat, özür veya mutabakat da aramadı. Bir tek kadının yaşadığı bu haysiyet kırıcı durumu bir savaş sebebi saydı Peygamber Efendimiz. Kur'an-ı Kerim'de esas olan şey insanların birbirleriyle barış içinde yaşamaları ve sözleşmelerine sadık kalmalarıydı. Enfal suresi altmış birinci ayette. Ama eğer onlar barıştan yana eğilim gösterirlerse sen de barıştan yana ol ve Allah'a güven. Çünkü o gerçekten her şeyi işiten ve her şeyin aslını bilendir buyuruluyordu. Ne var ki siyasi dengeler icabı taraflar sözlerine durmazlarsa bu durum giderek düşmanlık haline alır, hatta savaş sebebi dahi olabilirdi. Enfal suresinin elli altı, elli yedi ve elli sekizinci ayetlerinde kendileriyle bir anlaşma yapmış olduğun halde Allah'a karşı sorumluluk bilincini taşımaksızın, futursuzca her fırsatta sözlerinden dönen kimselere gelince, onları savaşta karşında bulursan arkalarından gelenler için öyle yıldırıcı bir ders ver ki, belki berikiler akıllarında tutarlar. Diğer yandan eğer kendisiyle anlaşma yapmış olduğun topluluğun ihanet etmesinden kaygı duyman için ortada makul sebepler varsa sen de buna karşılık olarak onlarla yaptığın anlaşmayı boz. Çünkü Allahu Teala ihanet edenleri asla sevmez buyuruyordu. İslam'ın esaslarında sözleşmelere sadık kalmak ve karşılıklı güvenin zedelenmemesi son derece önemliydi. Tesettür ve giysi hukuku Fatıma ve tüm İslam kadınlarının nazarında Müslüman kadın kimliğinin önemli bir parçasıydı. Örtünme emri gelmeden de sahabi kadınlar giysilerine dikkat ederlerdi. Hatta mescide giderken nasıl giyinmeleri gerektiği konusunda Efendimiz'e sorular sormuşlardı. Tesettür ayetlerinin inzal olmasından sonra ise İslam kadınları tesettürü toplumsallaşma aracı olarak kimliklerinin vazgeçilmez bir unsur olarak telakki etmişlerdi.
İman bir nurdu. İman bir güçtü, kuvvetti. İman Allah'a dayanmaktı, Allah'a güvenmekti. İmanla hayata bakış umut dolu bir bakıştı. Hayatta, ölümde, ölüm sonrası da aynı anlamın, aynı çizginin üzerinde yürürdü. İman eden erkekler gibi iman eden kadınlar da Allah'a dayanıyorlardı. Mütevekkil insanlardı. Medine döneminde zaman zaman gazeler ve seriyeler olurdu. Hendek Savaşı'ydı. Mümin erkekler savaş alanındaydılar. Yahudiler bunu fırsat bildiler. Mümin kadınlarsa bir kale içindeydiler. Yahudiler kaleye sessizce girecekler ve büyük bir tahribat yapacaklardı. Bir casus kaleye girer. Ama içeride Hazreti Hamza Efendimizin kız kardeşi Hazreti Safiye vardır. Bu yiğit kadın sürekli çevreyi kollamakta, kaleyi kollamaktadır. Casusun kaleye girdiğini görmüştür. Kendisini sipere alır ve casusu bir çadır direğiyle yere serer ve kaleden casusu dışarı atar. Yahudiler biz kadınları Medine'de yalnız sanmıştık. Halbuki onları bekleyen askerler varmış diyerek dağılmışlardı. Mümin erkekler de mümin kadınlar da peygamber ikliminde yetişiyorlardı. Beş vakit camide beraberdiler. Namaz ikliminde beraber oluyorlardı. Kulluğun iklimini beraber terennüm ediyorlardı. İlim mümin erkeklere de mümin kadınlara da farzdı. Ashab-ı Suffe kadın erkek ilim ikliminde tedris yapıyorlardı. Kadınların bir bölümü vardı. Onlar orada öğrenimlerini yapıyorlardı. Elbette kadınların üstadı Hazreti Fatıma annemizdi. Medine atmosferi bir ibadet heyecanıydı, bir ilim heyecanıydı, bir kulluk heyecanıydı, bir kardeşlik heyecanıydı. Hayatı Allah için yaşamanın neşesiydi, heyecanıydı. İslam'ı dalga dalga cümle insanlığa ulaştırmanın heyecanıydı. Ebedi alemi kazanmanın heyecanıydı. Cennetlere ulaşabilmenin heyecanıydı. Evlatlarını mümin yetiştirmenin heyecanıydı. İslam huzurdu, sükundu. İslam bir canlılıktı, dirilikti, dirilişti. İslam bitimsiz, sonsuz bir hayata yürüyüştü. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.